Selamlar herkese. Horizon Forbidden West'te yapılabilecek olan aktiviteler video şeklinde açıklandı. Aslında aktiviteleri şöyle özetleyebilirim eğer zamanınız yok ise. İşte side quest'ler olur. Ekstra olarak bir şeyler kazanabileceğiniz içerikler olur. Bunlar aslında aktiviteler ya da işte arena olur. Assassin's Creed Origins'ten ve Odyssey'den hatırlayabileceğiniz. Bunlar yeni oyun içerisinde Horizon Forbidden West'te gelecek olan içerikler. Tabii daha detaylı bir şekilde de gireceğim de zamanlı olmayanlar için bir özetleme yapmış olayım burada. Şimdi de detaylı bir şekilde başlıyor olacağım. En başta olarak yeni yerleşim yerlerinin daha detaylı olacağını ben önceki videomda söylemişim. Yani bir yerleşim yeri artık daha büyük, daha detaylı ve içerisinde çok fazla yeni içerik ve side quest barındıracak. Ve bu side quest'leri yaptığınız zaman da sizin ekipmanlarınız, işte kıyafetleriniz falan filan güncellenecek ve ekstra olarak siz bir şeyler kazanacaksınız. Eğer Horizon Zero Dawn'un Frozen Wilds D L C'sini bitirmiş iseniz, haritanın sağ tarafında olan o bir tane side quest var, onu bitirmiş iseniz bazı ekipmanlarımızın güncellendiğini ve daha güçlü olduğunu görebileceksiniz Horizon Zero Dawn'daki Frozen Wilds D L C içerisinde. Ama oyun içerisinde böyle ekipmanınızı seviye atlattırabileceğiniz ve güncelleştirebileceğiniz bir şey yoktu. Satın almanız gerekiyordu baştan ama Forbidden West içerisinde yan görev yaparak yeni ekipmanlar alabileceksiniz. Ekipmanlarınızın seviyesini arttırabileceksiniz ve kıyafetler kazanabileceksiniz ve bazı silahların da baştan yapıldığını ve silah güçlendirmelerin olduğunu söylemiş olayım bu side quest içerisinde. Diğer bir gelen aktivite güncellemesi ise yakın dövüş arenasında mızrağımızı test edebileceğiz. Yani bir önceki oyunun en aslında can alıcı noktası yakın dövüşün çok kötü olmasıydı ve bu üzerine yoğunlaşılmış aslında yeni oyun içerisinde. Forbidden West içerisinde yakın dövüş silahımız olan mızrağın daha aktif bir şekilde kullanılabileceğini ve çok smooth olduğunu söyleyebilirim ben. Ve gördüğümüz aslında bize gösterilen gameplay içerisinde de bir mızrağı tam bir mızrak gibi kullanabiliyoruz ve aynı diğer oyunlarda olduğu gibi combo yapabiliyoruz bu silah içerisinde. Tabi düzgün bir şekilde bunu tuşlarına basıp falan filan halledersek yani komboyu da böyle özetleyebiliriz. Bu yakın dövüş arenalarında ise insanlarla karşılaşacağız. Burada insanları yenerek yeni güçler ve mızrağımıza eklentiler kazanabiliyormuşuz. Yine güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Önceki oyundan da bildiğimiz olan Hunting Grounds'ın geri döndüğünü söyledim. Tabi yeteneklerimizi sınamamız için olan bir mekan. Diğer bir özellik ise yeni bir özellik. Bunun da aslında bir scavenger hunt tarzında işte eşsiz robot parçalarını Horizon Forbidden West dünyası içerisinde arayıp bularak o robotları öldürerek kontratı aldığımız kişiye gidip belli başlı bir oyun parası kazanmaya çalışacağımız sistem. Bu kontratları tamamlayarak da aslında işte karşılığında ekipmandır. İşte Horizon Forbidden West'de Zero Dawn evreninde olan o para birimi yerine geçen işte shards dediğimiz bu robotların üzerinden düşen üçgenlimsi tarzı içerikler ve güçlendirme kazanabileceğiz. Yine banditlerin yerini Regala'nın üsleri devralmış durumda. Önceki oyundan biliyorsunuz bandit üsleri diye, yani bunu nasıl aslında çevirdim? Yağmacı üstü olarak söyleyebilirim. Belli başlı kötü insanların olduğu, böyle söyleyeyim daha doğrusu. Yerler vardı. altı tane olması lazım sanırım Zero Dawn içerisinde. Forbidden West'te de benzerinin olacağını Ve daha büyük aslında ve zor olacağını bu içeriklerin söylemiş olayım. Ve ekstra olarak ise biliyorsunuz eskilerin yıkılmış mekanları aslında Zero Dawn'da vardı ama belli başlı mekanlara sığdırılmış yerleri. Forbidden West içerisinde bunun daha fazla geniş olacağı ve Ruins'lerin, yani eskilerin yıkılmış mekanlarının içerisinde çok daha fazla onların hikayeleriyle alakalı bir şeyler ve içerik bulabileceğimiz bu video içerisinde yine söylenmiş. Aynı zamanda da Cauldron'lar olacak. Cauldron'ların da ne olduğunu şöyle özetleyeyim. Eğer bilmiyorsanız da unutmuş iseniz bunu da söyleyeyim. Cauldron'lar da aslında bizim dünya etrafında olan yeni robotları kontrol etmemizi sağlayan güçlendirmeleri kendi mızrağımıza yüklediğimiz yerler. Böyle bunu özetleyebilirim aslında. yedi tane olması lazım Zero Dawn içerisinde de. Bu oyunda da Cauldron'ların olacağını ve yine robotları aslında kontrol etmek istiyorsak bu Cauldron'lara girip bu yetenekleri öğrenmemiz gerektiğini yine hatırlatmış olayım. Ve en son olarak ise aslında büyük bir değişiklik bu da arena içerisinde, büyük bir arena içerisinde robotlar ile karşı karşıya savaşabileceğimiz bir sistem geliyor. Ve bu sistem içerisinde de aslında kazandığınız zaman yine ekstra paradır, işte silah görünüştür, silahtır, kıyafettir kazanabiliyorsunuz ve aynı zamanda da daha önceden çatışmış olduğunuz bir düşman. Yani bunun aslında şöyle söylenmesi daha doğru olabilir. Forbidden West tanıtıldığından beri işte yılan şeklinde bir robotu görmüşsünüzdür illa. Bunun bir boss olacağı söyleniyor ve oyunda sadece birkaç defa göreceğimiz söyleniyor. Ama arena içerisinde ne zaman isterseniz bu boss ile oynayabileceksiniz ki bu robotların da aslında çok fazla detayı olduğunu ve yapımının bile çok fazla zor olduğunu söylemiş olayım. Bu da aslında aktiviteler içerisinde gelecek olan son güncelleme idi. Siz neler düşünüyorsunuz bu arada? Oyunu alacak mısınız en başta bunu söyleyeyim. Ben Forbidden West için şu andan para biriktirmeye başladım. Yani bir yerdir falan para biriktiriyorum. Saklayabildiğim kadar saklıyorum. Umarım on sekizine gelmeden önce onu da alabilirim. on sekizinden önce de alırsam tabii oynadığım zamanda da bu kanal içerisinde oyun hakkında görüşlerim ilerleyen zamanlarda bulabileceksiniz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sonrakilerde görüşürüz. Bay bay.